İnsan kendini salsa Allah'a aşık olur. Kainatta dört şey insanı Allah'a götürür. Bunlardan bir tanesi vicdan, diğeri peygamberler, diğeri Kur'an, diğeri de kainatın ta kendisidir. Her nereye baksanız Allah yazar. Yunus Emre der ki, dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni der. Çünkü dağlar taşlar Allah der. Kainatı birlemenin, tevhide uyanmanın yolu, iyi bir tefekküre sahip olmanın yolu, kainattaki aradaki o perdeyi kaldırmak ve kainatı keşfetmekten çıkar. Her yerdeki her hadiseye bakınız, Cenab-ı Hakk'ın ayan beyan sani sıfatının işaretleridir, gölgesidir, adeta tabelasıdır. İnsan kendisinin de bu tabiat içerisindeki en muhteşem görsel olduğunu, en muhteşem sanat olduğunu insanın anlaması lazım, onu keşfetmesi lazım. İnandıkça, bildikçe Allah'a olan imanı artacaktır. Zira hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu buyruluyor. Yani burada ne demek var? Burada Cenab-ı Hak diyor ki, eğer siz beni bilirseniz, benim sizi bildiğimizde o zaman bileceksiniz. Allah kulu terk etmiyor, Allah kulu biliyor ve kendisini de kuluna bildiriyor bütün hadiselerle. Dolayısıyla sadece gözümüzdeki gaflet perdesini kaldırsak, şöyle bir baksak, bütün her şey, kainattaki zerreler Allah diyor ve Allah'ı gösteren en büyük ayna olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da o tefekkürle bizlere arkadaşlar yol gösteriyor. Allah yolunda gidenlerden eylesin, Allah kendisini unutmayanlardan eylesin.